Taksicilik yapan var, marangozluk yapan var, hasta bakıcılık yapan var. Ben hiçbir işi küçümsemek adına söylemiyorum. Yine onlar namuslarıyla para kazanıyorlar. Orada yanlış bir şey yok. Ama bu insan için kolay bir şey değil. Yani başka işler yaparken birden taksi sürmeye başlamak. Kolay işler değil.
Bunun ne kadar gayri ciddi bir süreç olduğunun da bir delili var. Bir tane birisi kalktı. Ben dedi bu KHK'lıların dosyalarını alıp alıp Süleyman Soylu'ya götürüp bunların teminatı benim dediğim ve bunların hepsine beraat aldığım bir sürü dosya var dedi. Yani bir taraftan bir devletin bürokratı dirençle anayasayı, yasayı, vicdanını, kendi mesleki kariyerini yok eder bir şekilde senin aleyhinde ısrarla ve inatla hukuk dışı işler yapıyor. Bir taraftan da herhangi bir o sıranın İçişleri Bakanlığı'na yakın birisi kalkıp diyor ki kamuya, ya ben dosyaları alıyordum koltuğumun altına. Gidip ya bunların kefili ben diyordum ve bunlara beraat alıyordum diyebiliyor.
Ya hocam borsası oluştu bu işin. Orada da ayrı bir
OHAL komisyon borsası var. OHAL komisyon borsası var.
Yani şimdi o dosyalara kim olduğunu bilmiyorum. Kimden bahsettiğinizi de bilmiyorum. Bu konu dışında söylüyorum. Yani o zaman her dosya başına da bir ücret alıyordu o işi yapan o zaman.
Muhtemelen.
Ya da gidip tehdit ediyordu. Diyordu ki yani senin işte iş yerine çökmememiz için, sana işte FETÖ'cü demememiz için, bilmem neci demememiz için şöyle yap.